Bugün ne olmuş biliyor musunuz arkadaşlar? Uğur hocamız çok müjdeli bir haber getirdi. Basketbol takımımız ilçe liginde finale kalmış.
Bravo. Çok iyi iş.
Tebrikler hocam.
Sağ olun hocam.
Aferin çocuklara.
Ama fakat heyhat, spor salonumuz çok yetersiz. Malzemelerimiz ya yok ya çok eksik. O yüzden yarınki kermesin gelirini olduğu gibi bu işe aktarıyoruz.
Çok teşekkürler müdür bey.
Ah, rica ederim. Ama tabii biliyorsunuz kermeslerden çok az bir gelir elde ediliyor.
O zaman kermeste geliri arttıracak bir şeyler bulmamız lazım.
Nasıl?
Mesela öğrencilerden, velilerden hatta öğretmenlerden kermeste satabilecek eşyalar rica edelim. Onları bağışlasınlar. Hatta açık artırma düzenleyebiliriz birkaç özel ürün üzerinden. Hem ortamı kızıştırır hem de eğlenceli hale getirir.
İşte bu zihniyet. Harika bir zihniyet arkadaşlar. Tebrik ederim Lale Hanım.
Teşekkürler.
Benim niye aklıma gelmedi ya?
Çok iyi fikir.
Ne güzel olur.
Ben de pasta yaparım.
Gerçekten çok iyi fikir Lale.
Tamam. O zaman Lale Hanım, Uğur Bey'le birlikte sizi bu organizasyonun başına atıyorum.
Ama ben...
La lütfen hemen itiraz etmeyin. Yani okuldaki en az ders saati sizin. Sonra yeni öğretmensiniz. Böyle öğretmenlerle, velilerle tanışıp kaynaşmak için bundan iyi fırsat mı olur ha? Hem kermes yarın sadece bir gününüzü alacak.
Ya bunun için bir günümüz mü var?
Hemen bakıyorum. 16 saat 47 dakika 22 saniye.
Ama ben...
21.
Tamam.
20.
Kabul.
19. 18.
Ya yemekten sonra kahve içmedik. Yani kahvelerimi benim odamda içebiliriz.
Onur Bey, Lale Hanım sizi aradı efendim.
Lale mi aradı? Ne zaman?
Siz çıktıktan 5-6 dakika sonra.
Ya oldu o zaman, ben odamdayım.
Lale beni aramışsın.
Evet aradım Onur. Ama sen çok meşguldün herhalde ki bir geri dönemedin bana. Lale Hanım'la yemek çok doyurucu geçti herhalde.
Anlamadım, nasıl yani?
Anlama Onur. Sen hiçbir şey anlama, tamam mı? Allah'ım ya. Ay, sinir ediyor beni. Tamam sakin ol. Sen sakin ol. Sen bebeğinle telefonda konuş. O seni böyle rahatlatır. Anlamıyorum diyor hala. Nesini anlamıyorsun bunun ya? Bu kadar zor mu? Bu kadar zor mu? Uyudu mu sizin bebeğiniz de? O zaman bir kahve içelim. Tamam. Aa. Ay dur,
Alo.
Alo anneciğim.
Ay canım nasılsın kızım?
İyiyim anneciğim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, gayet iyiyiz.
Emir iyi değil mi? Bir sorun yok.
Ay hiçbir sorun yok yavrum. Emir'i de uyuttuk. Ayısını, pardon neydi ayının adı? Ayşe'yi de uyuttuk.
Anne ben sana bir şey soracaktım. Biz şimdi okulun spor salonu malzemeleriyle ilgili böyle bir yenilik yapmak, yeni bir şeyler satın almak istiyoruz da ne yapabiliriz diye düşündük. Aklımıza kermes yapmak geldi.
Çok iyi, çok iyi.
Değil mi? Ama müdür bizi çok sıkıştırıyor bir an önce yapın diye. Biz de satacak malzeme arıyoruz her yerde. Acaba senden bir şeyler çıkar mı?
Ben de... Var ya şey var ya işte... Ya Nergis'in giymediği bir sürü elbisesi var kızım. Onları toparlarım. Gülşah'ın oyuncakları var. Ama bulurum bir şeyler. Lale sen şey niye düşünmedin hayatım? Telenyumları da verebilirsin.
Anne çok iyi fikir. Tamam. Zaten biz malzeme toplamaya çıkacağız. Eve de uğrarız. Sen öncesinde toparlarsın değil mi malzemeleri?
Tamam yavrum tamam biz hemen hazırlıyoruz.
Tamam anneciğim, çok teşekkürler. Görüşürüz.
<laughs> Ayol evden bir ev daha çıktı şu hale bak. Komşular! Tezgah atsam yeriydi ha. Vallahi. Aa! Anne bu ne?
Kermes için oyuncaklar.
Kermes için. Ama sen bunları çok seviyordun.
Yok anneanne, ben artık büyüdüm. Daha da küçük o çocuklar oynasın bu oyuncaklarla.
Ah güzelim. Bebeğim, iyi kalpli, güzel, sarı şekerim benim. Sen hiç büyüme olur mu? Ha ne olur söz ver bana. Sen büyüme ki büyüdüğün zaman böyle etrafında Samet gibi, Onur gibi adamlar pusuya yatmasın. Baban hariç.
Tamam anneciğim, büyümem ama sen de büyümeyeceksin.
Ay çok iyi bir fikirmiş bu. Hadi gel yardım et bakalım bana. Şunları önce buraya koyalım bir güzel.
Anneanne bu ne?
Ay sen çok zevklisin. Gülşah'cığım biliyor musun? Bu benim nişan elbisemdi. Bunu deden almıştı.
Anneanne dedem nerede benim?
Ben dedeni son kermeste verdim. Bir ihtiyacı olan falan varsa diye. <clears throat> Bak ne yapalım biliyor musun? Bunu vermeyelim bence. Bundan sonra güzel bir tuvalet yapalım ha? Ne dersin?
Tamam.
Ha? Sevinmedin mi?
Sevindim.
Aa, aferin sana bak. Süper olacak, süper olacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.